Karaman'da o anlar kameraya yansıdı. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde ama öncesinde siz değerli takipçimizden abone olmanızı, beğeni ve yorum ile destek rica ediyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Karaman'ın Ermenek ilçesinde iki genç, freni boşalarak hareket eden otomobilin altında kalmaktan son anda kurtuldu. Otomobilin çarptığı gençlerden birisi hafif şekilde yaralanırken, kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. Olay, geçtiğimiz pazartesi günü akşam saatlerinde ilçenin Değirmenlik Mahallesi Atatürk Caddesi üzerinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre, sahibi tarafından çalışır vaziyette yol kenarına park edilen otomobil bir anda el freninin boşalması üzerine hareket etti. Durumu fark eden araç sahibi otomobili durdurmak için arkasından koştu. Yokuş aşağı yolda otomobilin hızla arkalarından üzerlerine geldiğini son anda fark eden iki genç ise kaçmaya çalışsa da araç birine çarparak kaldırıma fırlattı. Otomobil ise kaldırıma çıkarak durdu. Olayda alnında hafif sıyrıklar oluşan genç, çağrılan ambulansla kaldırıldığı Ermenek Devlet Hastanesi'nde yapılan tedavisinin ardından taburcu edildi. Arkadaşın verilmiş sadakası varmış. Kazayı duyar duymaz yardıma koşan esnaf Ali Erbil, olay anında iş yerindeydim. Dışarıdan bir çocuğun canlı canlı kaza gördüm demesi üzerine hemen dışarıya çıktım. Otomobilin bir çocuğa çarptığını öğrenince yanına gittik. Çok şükür ki çocukta bir şey yoktu. Sadece alnında sıyrık vardı. Ambulansa haber verdik ve çocuğu tedavisi yapılmak üzere hastaneye götürdüler. Arkadaşın da verilmiş sadakası varmış. Yandan değil de önden çarpsaymış çocuğu kesin altına alırdı, diye konuştu. Abone olursanız gelişmelerden ilk siz haberdar olursunuz.
Olay günü e, iş yerindeydim. E, dışarıdan bir çocuk sesi geldi.
ibrala nokta com olarak teşekkür ederiz.
E, canlı canlı kaza gördüm diyerekten o şeyle, gürültüyle çıktık dışarıya. Bir baktık zaten e, olay gerçekleşmiş. Hemen çocuğun yanına vardık. Bir tane çocuğa e, yan aynayla çarpmış. Çocuğun yanına vardık. Çocukta bir şey yoktu. Alnında bir e, çizik vardı. E, ambulans aradık. E, ambulans yüz on ikiden ambulans geldi. Gerekli müdahale yapmak için e, hastaneye götürdüler. E, arkadaşın da verilmiş sadakası varmış. E, yandan değil de önden vursaydı çocuk kesin altına alırdı. İki tarafında e, olayı e, can kaybı olmadan e, geçirdikleri için e, şükretsinler diyorum. Başka bir şey yok.